Az önce bir videoya denk geldim. <laughs> Eğer sen bir ışık işçisiysen, eğer yıldız tohumuysan, eğer şöyleysen, eğer böyleysen yalnızlaşacaksın, işte diğer insanlardan uzaklaşacaksın falanlar filanlar. Arkadaşlar, varlığın bütünlüğü, birliği tartışılamaz. Her ruh kendi tekamülünü yaşar ve herkes ama herkes zaten ışıktır. Kendi ruh yolculuğunun içerisinde uyanma vakti başkadır. Ama siz bu şekilde eğer bir ışık işçisiysen, eğer bir ruhsal rehbersen, eğer şuysan, eğer buysan deyip ayrıştırarak zaten neye hizmet ettiğinizin farkında olmadan çok cahilce açıklamalar yapıyorsunuz. Kuantum alanda, Kadiri mutlak yaradanın katında herkes ve her şey birdir. Birliğin, varlığın bütünlüğünü önce bir şurada kabul edin. Ondan sonra birilerinin egosuyla birlikte kendi egonuzu tatmin etmek için uydurmalara başlayabilirsiniz. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yapmayın. Var olan her şeyin bu dünyada bir görevi var zaten. Yaratılış bunun üzerine kurulmuş. Herkes ve her şey Kadir mutlak yaradanın koşulsuz sevgisiyle yarattığı ışıktır zaten. Ve bilincinin uyanması, senin çok farklı açılardan bakman, buradaki illüzyonu fark etmen, bilinçaltını dönüştürmen seni diğerlerinden ayırmıyor. Her şeyle birsin. Önceki versiyonların ve sen birkaç bilgi öğrendikten sonra eğer onlara tukaka deyip kendini onların dışında tutuyorsan çok üzgünüm, yanlış yerdesin. Zannediyorsun. Birçok şeyi zannediyorsun. Bir derviş hikayesi vardır arkadaşlar. Defalarca anlattım. Bir kere daha hatırlatmak istiyorum. İki tane derviş varmış. Bir tanesi dağın başında. Tek başına yaşayıp karlı bir dağın başında tüm gününü meditasyonla, tefekkürle geçiriyormuş. Bir tanesinde şehirde kadınlar hamamında çalışıyormuş. Bir gün kadınlar hamamında çalışan derviş marifeti olarak bir avuç köz almış ve karlı dağda yaşayan derviş arkadaşını ziyarete gitmiş. Dağları tepeleri avucunda o közle aşmış ve oraya vardığında da derviş arkadaşına hediyesini takdim etmiş. Birlikte vakit geçirmişler. İşte birlikte meditasyon yapmışlar, tefekkür etmişler falan filan. Sonra herkes yerine geri dönmüş. Aradan zaman geçmiş ve dağ başındaki derviş Marifeti olarak bir avuç kar alıp hamamda çalışan derviş arkadaşını ziyarete gelmiş. Dağları tepeleri avucundaki o karla aşıp gelmiş ve hamama gelmiş. Derviş arkadaşına tam karı uzatacak. Elindeki karı ona uzatacak. Hamamdan çıkan çok güzel bir kadın görmüş. Ve birden o kar eriyivermiş. Hamamda çalışan derviş dağ başında yaşayan dervişe demiş ki, tek başına derviş olmak kolay. Yiyorsa insanların arasında derviş kal. Evet, bizim gelişmek için birbirimize ihtiyacımız var. Hepimiz birbirimizin hayatında hem öğretmen hem öğrenciyiz. Dolayısıyla aslında kendi egonuzu içeren konuşmalar yapıp insanları birbirinden ayrıştırma çabasından vazgeçin. Çünkü siz de o zaman çok uyanmış olmuyorsunuz. Biz de birbirimizin parçasıyız. Allah kalbinizi de, yüzünüzü de, zihninizi de aydınlatsın. Sevgiyle kalın.